Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Atmerzistan. Güzel oyuncu, başarılı oyuncu Aykay Şimtıran'dan güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı da abone olmayı unutmayın lütfen. Zahmetinize de değerli yorum ve zara abone olarak sizlere destek olabilirsiniz. Şimdi işlemden bu kadar olsun. Hoşçakalın kanalımıza da kalın mutlu kalın.